Sadece içinizdeki bir his için herkese mantıksız gelen bir şeyi bütün kalbinizle savunduğunuz oldu mu? İçinize sızan, zihninizi kaplayan o adı konulamayan duygu. Yanındayken her şey durur, yokluğunda ise hayatın anlamı eksilir. İçinde birine karşı engel olamadığın bir şeyler hissettin. Ve o yanındayken hayattaki diğer her şeyi önemsiz buldun. Onun mutluluğu için kendinden bile vazgeçtin. Kırıldın, sustun ama hala hissettin. Belki ayrıldınız ve sen bir daha hiçbir şeyin aynı tadı vermeyeceğini düşündün. Garip olan şu ki o artık hayatında olmasa bile hala onunla ilgili bir şeyler hissedebiliyorsun. Büyülü gibi değil mi? Ama işin bir de öbür yüzü var. Bilim insanları aşkın yalnızca birkaç nörolojik tepkimeden ibaret olduğunu söylüyor. Yani kalple değil, beyinle ilgili olduğunu. Ve bu doğru. Elbette bilim bunu açıklayabiliyor. Ama ya hissettiklerimiz? O duygulara yüklediğimiz anlamlar? Onlar sadece bizim uydurduğumuz şeyler mi? Bu soruyu cevaplamak için Interstellar filmine danışalım. Film her ne kadar bilim kurgu gibi görünse de Nolan aslında çok daha insani bir şey anlatıyor. İnanç, sevgi ve duygularla verilen kararları. Filmi izlemeyenler için kısa bir özetle videoya başlayalım. Biz videoya başlarken siz de kanalımıza abone olmayı, yorum ve like atmayı unutmayın. İyi seyirler. Interstellar evreninde yeryüzündeki yaşam artan kuraklık ve iklim değişiklikleri nedeniyle tehlikeye girmiştir. İnsan ırkı yok olma tehlikesiyle karşı karşıyadır. Bu sırada yeni keşfedilen bir solucan deliği tüm insanlığın umudu haline gelir. Bir grup astronot kaşif buradan geçip boyut değiştirerek daha önce hiçbir insanoğlunun erişemediği yerlere ulaşmak ve insanoğlunun yeni yaşam alanlarını araştırmakla görevlendirilir. Bu kaşifler geçen bir saatin dünyadaki yedi yıla bedel olduğu bu ortamda hızlı davranmak zorundadır. Daha önceden belirlenen gezegenlere gönderilen astronotlar gittikleri gezegenlerden dünyaya sinyaller gönderir. Cooper'ın dahil olduğu bizim ekibimiz ise yaşam koşullarını karşılayan gezegenler arasında seçim yapmak zorunda kalır. Bizi ilgilendiren ise tam da bunu tartıştıkları sahne. Bu sahnede Cooper ve Brand yolculuk sırasında iki olası gezegenden hangisine gidecekleri konusunda bir fikir ayrılığı yaşarlar. Gezegenin birinde Brand'in aşık olduğu kişi bulunmaktadır. Ve tam bu noktada bizi ilgilendiren sahne başlar.
You once said that Doctor Mann was the best of us.
He's remarkable. And we're only here because of him.
And yet, yet here he is. He's on the ground, and he's sending a very unambiguous message telling us to come to his planet.
Granted, but Edmund's data is more promising.
We should vote. Well, if we're going to vote, there's something you should know. Brand, he has a right to know.
That has nothing to do with it.
What does? She's in love with Wolf Edmonds. Is that true?
Yes.
And that makes me want to follow my heart. But maybe we've spent too long trying to figure all this out with theory.
You're a scientist, Brand.
So listen to me when I say that love isn't something we invented. It's observable and powerful. It has to mean something.
Love has meaning, yes. Social utility, social bonding, child rearing.
We love people who have died. Where's the social utility in that?
None.
Maybe it means something more, something we can't yet understand. Maybe it's some evidence, some artifact of a higher dimension that we can't consciously perceive. I'm drawn across the universe to someone I haven't seen in a decade who I know is probably dead. Love is the one thing we're capable of perceiving that transcends dimensions of time and space. Maybe we should trust that, even if we can't understand it yet. All right, Cooper? Yes. The tiniest possibility of seeing Wolf again excites me. That doesn't mean I'm wrong.
Cooper ve Brand iki gezegen arasında bir seçim yapmak zorunda kalıyor. Brand'in seçtiği gezegende orada bir zamanlar aşık olduğu kişi var. Doktor Brand burada sadece bir bilim insanı değil, sevgiyi savunan bir insan haline dönüşür. Ama onun bahsettiği sevgi bir heves ya da içgüdü değil. Ona göre bu algılarla sınırlı olmayan ama hissedilen bir gerçekliktir. Bilim henüz bunu ölçememiş olabilir ama bu onun yok olduğu anlamına gelmez. Brand bilim insanı kimliğinden sıyrılıp bir başka gerçeği ortaya koyar. Karanlık madde gibi, yerçekimi dalgaları gibi, zamanın göreceliği gibi. Belki sevgi de bizim henüz anlamlandıramadığımız bir kuvvettir. Cooper ise daha mantıklıdır. Sevgiyi evrimsel bir avantaj olarak tanımlar. İnsanların hayatta kalmasını sağlayan bir bağ kurma aracı. Ama Brand'in tek bir sorusu tüm mantığı susturur. Ölmüş insanları neden hala seviyoruz? Cooper buna cevap veremez. Brand'e göre sevgi evrimsel bir kalıtım değil, daha yüksek boyutlu bir bilinçten gelen bir şey olabilir. Ve sonra o cümle gelir. Sevgi zamanı ve mekanı aşabilen, algılayabildiğimiz tek şeydir. Peki bunu gerçekten düşünecek olsak, bilim evrenin dört boyutlu bir yapı olduğunu söylüyor. Ama biz sadece üçünü algılayabiliyoruz. Geriye kalan, belki de hissedebildiğimiz ama adını koyamadığımız şeyler orada gizli.
Ya sevgi bizim uydurduğumuz bir şey değil de bize bahşedilmiş bir şeyse? Evren, Tanrı, Yaradan, adına ne dersen de belki de bu duygu o yüce varlıktan bir parçadır. Zamanı, mekanı, mantığı, bedeni, her şeyi aşabilmesinin sebebi belki de budur. Çünkü bize ait değildir. Çünkü bizden büyük bir yerden geliyordur. Ve bu yüzden sevgi sadece hissettiğimiz bir şey değil, evrende kaybolmamamız için bırakılmış bir iz olabilir. Yolumuzu kaybettiğimizde dönüp bakacağımız bir işaret, bir pusula, bir hatırlatma. Brand'in hisleri başta delilik gibi görünür. Ama sonunda haklı çıkan Brand olur. Ona saçma gelen o çekim insanlığı kurtaracak gezegeni işaret ediyordur. Demek ki bazen en doğru karar en mantıksız hislerden çıkabilir. Şimdi şöyle bir soru sormak istiyorum. Hayatımızda her şeyi mantıklı mı seçiyoruz? Bir yerlerde görmezden geldiğimiz bir ses var mı? İçimizden gelen, sebebi olmayan ama güçlü olan bir his. Belki de en doğru yol ölçemediğimiz ama hissettiğimiz bir şeyin içinde saklıdır. Evet, belki aşk gerçekten de bir nörolojik tepkimeden ibarettir ve biz onu sadece romantize ediyoruzdur. Ama her şeyin bu kadar hızlı aktığı bir dünyada bazı şeyleri yavaşlatmanın, bazı şeyleri romantize etmenin ne zararı olabilir ki? Belki o zaman hayat biraz daha derinleşir ve belki hayata farklı bir boyuttan bakmaya başlarız. Bu tarz videoların devamı için kanalımıza abone olmayı, yorum ve like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.